Valiye verecek.
Hoş geldiniz Sayın Valim.
Sağ ol canım. Tamam, çok teşekkür ederim çocuklar. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tamam, verme bana, onu
İyiyim, siz nasılsınız? Ben de iyiyim. Sağ olun. Avukat Bey nasıl? İyi mi? Sağ olun.
Benim ajandamı gör. Ajanda, ajanda.
Günaydın çocuklar. Nasılsınız? Hadi kim andımızı seyredecek? Kim? En küçüğü söylesin, en küçük olan. En küçük kimse o gelsin. Hadi bakalım. Gel şöyle. Biz de şunların arasına girelim. Tamam tamam. Gel bakalım. Şöyle. Hadi bakalım. Şöyle sen de gel tabii.
Günaydın arkadaşlar. Türk'üm. Türk'üm. Doğruyum. Doğruyum. Çalışkanım. Çalışkanım. İlkim. İlkim. Küçüklerimi korumak. Küçüklerimi korumak. Büyüklerimi saymak. Büyüklerimi saymak. Yurdumu. Yurdumu. Milletimi. Milletimi. Özümden çok sevmektir. Özümden çok sevmektir. İlkim yükselmek. İlkim yükselmek. İleriye gitmektir. İleriye gitmektir. Ey büyük Atatürk. Ey büyük Atatürk. Açtığın yolda. Açtığın yolda. Gösterdiğin hedefe. Gösterdiğin hedefe. Durmadan izleme. Durmadan izleme. Varlı. Varlı. Türk varlığına armağan olsun. Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diye. Ne mutlu Türk'üm diyene. İyi dersler arkadaşlar.
Hadi bir alkışlayalım ya. Aferin. Adın neydi senin? Melike ne güzel söylettin sen böyle ya. Nerede öğrendin bunu?
Burada söylüyorlar. Ondan.
Öğrendim. Sen daha önce de söyletiyor musun böyle arkadaşlarına? Daha önce de söylettin mi arkadaşlarına?
Bir kere söyledim.
Bir kere. Bu ikincisi oldu. Ama çok iyi söylettin sen. Aferin sana ya. Şu Melike'yi bir kere daha bir alkışlayın bakalım. Ya, aferin Melike'ye. Nasıl? Dişlerin ne oldu senin öyle?
Düştü.
Niye?
Bilmem.
He?
Bilmem.
Niye düştü dişlerin?
Yenileri mi çıkacak?
Bak niye biliyor musun Melike?
Çıkacak.
Bak niye biliyor musun? Böyle yedi yaşına gelince dişler düşer, yerine daha sağlamları çıkar.
Tazelenir.
Değil mi? Daha sağlamları çıkıyor. Ama elinle oynarsan yeni çıkanlar da eğri çıkar.
E, onun yerini kötü olur.
Onun için elinle oynamayacaksın.
İki yol Mikrop kaptırırsın.
Değil mi? Yeni çıkanlarla böyle daha düzgün çıkacak. Çok güzel bir kız olacaksın büyüyünce. Zaten çok akıllı olduğun belli.
Ve de akıllı bir kız olacaksın.
Maşallah.
Zaten akıllı olduğu belli.
Evet, evet.
Hadi bakalım. Aferin sana. Ne, ol- ne okuyacaksın büyüyünce? İnşallah. Hadi bakalım.
Evet.
Evet, kesinlikle öyle.
Yılmaz e, ilçemizin Doğankaş köyüne mensuptur. Yani futbolcu ve yaşına kırk sekiz Sokak sporunda oynadı. Bu sporda oynarken bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Mersin Üniversitesi Sürgünü. Okulumuzun adı e, şahısından dolayı bu babası Mehmet Yılmaz yaptırılmıştır.
Evet.
Evet. O zaman
Evet. Sayın Valim, e, burada efendim e, altı dersimiz var.
Burasının durum nedir burada?
Yine öğretmen odası ders vermek kendilerine. Bir ana sınıfımız var ama eşyaları içeri girdiğinde çocukların oynadığı
Laboratuvar açık mı? Neresi?
Şey,
Laboratuvar açık.
Açık, açık, açık.
Ha, ona programda programda.
Açık hepsi açık.
Artık iki bin beş ancak giriyor.
Programlama
Dolayısıyla yeni bina yapılabilmesi için ancak bunun yıkılması gerekiyor.
Yıkık ya.
Bir bilgisayar teknoloji sınıfı var sağ tarafta.
açın.
Ana sınıfı var.
Yan tarafta sağını solunu alamıyor muyuz ya?
Ee, şurası açık mı?
Yok, çok söylüyorlar.
Arkada var abi. Arkada var.
Arkada var. Üç tane şey elli altmış
Fazla değil.
Ee,
milyar istiyor. Bayram fazlası,
kırk milyar falan
şahıs
şey,
yaklaşık.
arazileri efendim, ona baktırdık.
şahıs. Bak.
Ne kadar istiyorlar?
Arsa popülasyon başına yirmi milyardan
Ana sınıfın arkasına çıkacak.
Bir de duyunca Sayın Valim bu biraz da arttırıyorlar.
aşağı inmiyor. Üç varsa devlete deyince vatandaş olarak destek devlete daha ucuz.
Yani gidelim o zaman söyleyeyim.
Değil mi? Değil mi?
Şuraya şurada
Ama
Şimdi adam sahipleriyle konuşmak lazım.
Açık açık.
konuşuyoruz. Bir
Evet.
Yani şöyle, devlet olarak biz mecbur değiliz almaya ama alırsak daha iyi olur.
şey yok.
Daha iyi olur.
Tabii.
Hayır.
Yani bir kere biz de şimdi almazsak hayatta kimseye müşteri çıkmaz ona. Onu ona anlatmak lazım Mustafa'cığım.
Ben
Doğru söylüyorsun.
Tabii.
görüşün, siz de görüşün.
Aslında
Biz de
Bence
görüşeceğiz.
görüşelim.
görüşün.
Olur efendim.
Görüşün yani onu söyleyeyim. Biz mecbur değiliz.
Devlet, devlet olarak da
Öyle.
Fırsat şimdi verirlerse öyle yapacağız.
vatandaş olarak.
Yoksa böyle yapacağız.
Evet.
Ya burayı da aynı şekilde değerlendirmek mümkün tabii ya.
Öyle efendim.
Yani niye yıkalım bir adam ya?
Tamam.
Değil mi?
Burada süreklilik yok yani. Onu
Ya
İmkanları zorlayarak biraz
Ana sınıfımız.
Daha önceki yıllarda öğretmenler odası olarak
efendim.
çünkü ana sınıfta iki öğretim kadar önem kazanacak ya.
kullanılıyor.
Evet ama yeterli değil genel olarak.
Malzemelerini falan hemen.
Çünkü tuvaletlerimiz dışarıda
Ya burada.
Bilgi teknolojisi
oldu.
Ama yapılır tadilat.
burada.
Evet. Evet, burası şey.
Gömlek
Hı hı.
Hı.
Bu bilgisayar teknoloji sınıfı.
Ha, güzel.
Yani
Çalıştırıyorsunuz değil mi müdürüm bunu?
Evet.
tabii bunlar çalışıyor efendim. Ben geçen geldiğimde
Evet. Yani
Kullanılıyor.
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 Yoksa saklamıyoruz yani.
Hayır. Hayır.
Bazıları öyle bozulur diye saklıyor.
Kullanılıyor. Hayır.
Yok, yok.
Kaç senelik öğretmensin?
Sınıflarında da var efendim.
yirmi yedi.
Ha.
yirmi yedi yıllık.
Sınıflarında da var bilgisayar ve projeksiyonlar. Geçen geldiğimde ben
Evet var.
Çok iyi.
bahsetmiştim.
Oğullarımızda da var.
Diyor, gayet güzel aslında.
Ama tuvaleti güzel daha yapılı. Böyle bir sıkıntısı var. Yani şey, bir tezat oluşturuyor efendim. Tezat özellikleri.
Sen de bana buldun Sayın Valim. Laboratuvardan birisi
Burası bahçesi.
Evet, burası var. Yok efendim.
Nerede?
Burası var. Vali Bey gelmedi.
Hatıra. Burası olmaz.